Her depremden sonra yeni ve geleneksel medyada fazlaca dezenformasyon meydana gelmekte. İnsanlar e, üzerinde bilgi kirlilikleri doğru bilgiden daha fazla etkiye sahip oluyor. Çünkü deprem hali hazırda e, fazlaca korkutucu bir etkiye sahip. Depremin görüntüleri haberlerin takipçilerinde e, bir zihninde e, tekrar etmesine neden olarak e, canlandırarak bir travmatik etkiye se- sebep oluyor. Türkiye'nin birinci dereceden deprem kuşağında ol- olduğunu e, söyleyebiliriz. Bu herkes tarafından biliniyor. Türkiye'de elbette ki yapısallaşmalarda bir takım zayıflıklar devam e, etse de, her ne kadar devam etse de şehirleşme noktasındaki çalışmalar kayda değerdir. Bunu özellikle biz e, altı Şubat'tan sonra net bir şekilde gördük. E, devletin tüm kurumları altı Şubat'ın etkilerini sarmaya, iyileştirmeye çalıştı. Bu durum Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin afete karşı nedenli hazırlıklı ve güçlü olduğunu göstermekte ve bunu aklımızda tutmakta fayda var. altı Şubat'tan sonra jeofizikçilerin ifadesi e, Sivas ve yöresinin bir miktar strese girdiği ve e, bu dört buçuk şiddetindeki depremlerin e, arttığı noktasında. altı Şubat'ı merkez üssünde ve yakın lokasyonlarında yaşamış kişilerin en ufak sarsıntıda endişelendikleri ve korkuya kapıldıkları tarafımıza iletilmekte. Burada büyük bir farklılık söz konusu. altı Şubat'ın üstünden yaklaşık iki sene geçti ve literatürde bu travmatik etkilerin zamanla iyileştiği ve geçtiği bizim yaptığımız araştırmalar kapsamında da bilgisi mevcut. Minik sarsıntıları olağan olarak karşılayalım. Sürekli deprem olacağını düşünmek ve bunu dile getirmek, işte depremle ilgili haberleri takip etmek sizdeki geçmişteki o deprem travmasını derinleştirebilir. Lütfen dikkatimizi gündelik hayatımıza, gündelik çalışmalara odaklandırmalıyız. Küçük depremler korku rezonansı oluşturdukça sizde, bu düşünceler korku rezonansı oluşturdukça topluma olan, hayata olan direnciniz düşer. Deprem sürecini hissiyatımızla değil, akılcıl, rasyonel ve profesyonel yönetmeliyiz.
Depreme karşı yapabileceğimiz en önemli psikolojik savaş sakinliğimizi korumamız. Deprem anında dört dört buçuk depremler her zaman normal. Bizim gündelik hayatımızın bir parçası. Biz bu noktada ne olursa olsun sakinliğimizi korumalı ve çevremizdeki insanları sakinleştirmeye devam etmeliyiz. Ve e, tatbikatlarımızı artırmalıyız bununla ilgili. Sakinleşme noktasında da ta-, tat-, tatbikat yapmalıyız. Bu şekilde biz deprem korkumuzu, deprem fobimizi yönetebiliriz. dört buçuk şiddetindeki bir deprem altı Şubat gibi bir yıkıma sebep olmaz. Ve dört buçuk büyüklüğündeki bir deprem kısa sürecektir. Bu kısa süreli, e, ufak tefek, e, korku duygularına çok kapılmamaları, o andan kendilerini çıkarıp dikkatini derslerine, çalışmalarına odaklandırmalı ve gündelik hayata dön-, dönecek, o pratiklere devam ettirecek hayata başlamalarını öneriyorum.